Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Karaş. Bu videoyu paylaşma amacım dış ticaret konusunda, dış ticaret eğitimi konusunda kısa bir bilgilendirme yapmak. İki sene öncesinde Mustafa Hoca'dan dış ticaret üzerine bir eğitim almıştım. Bunun içerisinde dış ticaret, gümrük, lojistik, ticaret İngilizcesi, iş İngilizcesi gibi e, konular vardı. Sonrasında eğitimin üzerine bir firmada dış ticaret sorumlusu olarak başladım. Şu anda çalıştığım firma İtalya Milano'da bir fuara katıldı. Kısacası bu videoyu hazırlama amacım, eğer siz de Mustafa Hoca'dan eğitim alırsanız, bu eğitimin sonucunda e, bir firmada dış ticaret sorumlusu olarak başlar, e, yurt dışına projeler, iş gezileri veya fuarlar aracılığıyla gidebilir. Hem ihracat yaparak ülkenize bir değer katar, hem de kendinizi geliştirebilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle bir kısa bir e, arkadan da bir görüntü paylaşmam gerekirse İtalya Milano Duomo'dayım.